Merhabalar, mutfakla aranız nasıl bakalım? Şöyle düşünün, bazen en basit malzemeler bile nasıl oluyor da bir şefin elinde sanat eserine dönüşüyor, değil mi? İşte bugün o profesyonel mutfakların sırlarını, o sihirli dokunuşları hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız haydi mutfağa girelim.
Peki hiç düşündünüz mü? İyi bir aşçıyı, hani o gerçekten harika bir şeften ayıran şey ne? Aklınıza hemen böyle gizli, pahalı malzemeler falan mı geliyor? Ya da ne bileyim nesiller boyu saklanan özel tarifler? Aslında inanın bana sır çok daha temel bir yerde yatıyor. Olay tamamen herkesin öğrenebileceği ama ustalaşmanın her şeyi değiştirdiği temel tekniklerde gizli.
O zaman ilk dersimizle başlayalım. Şefin ilk dersi. Ve bu ders çok net, her şey hazırlıkla başlar. Yani o muhteşem yemek var ya, o daha ocağın altını yakmadan çok önce işte o hazırlık tezgahında şekillenmeye başlıyor aslında.
Profesyonel bir mutfak aslında tam bir kontrol sanatıdır ve bu kontrol, evet, bıçakla başlar. Bir an için düşünün, kestiğiniz her havuç parçasının diğeriyle aynı boyutta olması, bu sadece böyle göze hoş görünsün diye yapılan bir şey değil. Hayır, olay tamamen fizikle ilgili. Bütün parçalar aynı boyutta olunca hepsi aynı anda eşit şekilde pişiyor. Yani yemeğinizin bir tarafı lapa gibi olurken diğer tarafının dişe gelir, çiğ kalması gibi bir dert kalmıyor. İşte bütün sır bu basit ama acayip önemli prensipti.
Madem bıçak dedik, o zaman konuya dalalım. Bıçak bir şefin fırçası gibidir, malzemeler de onun tuvali. Hadi o zaman bu tuvale nasıl şekil verildiğini, yani mutfakça konuşmayı öğrenelim. Temel kesim teknikleri bu dilin alfabesi adeta ve göreceksiniz her bir kesim yemeğe bambaşka bir karakter katıyor.
Alfabemizin ilk harfiyle başlayalım. Julienne. Hani şu bizim kibrit çöpü dediğimiz kesim var ya, işte o. Özellikle böyle hızlı pişen sote yemeklerinde ya da salatalarda inanılmaz işe yarıyor. Neden mi? Çok basit. Bu incecik şeritler tavaya girdiği gibi saniyeler içinde pişiyor ve yemeğe hem çıtır çıtır hem de çok zarif bir doku katıyor.
Şimdi sırada brunoise var ki ben buna mutfaktaki sabır testi diyorum. O jülyen kestiğiniz sebzeleri bir araya toplayıp bir de minicik minicik kestiğinizde ortaya çıkan o küçücük küpler var ya, işte onlar. Bunlar özellikle berrak bir çorbanın içinde adeta küçük mücevherler gibi durur. Her kaşıkta küçük bir lezzet patlaması yaratır ve sunuma bambaşka bir hava katar.
Ve tabii ki batonet. Aklınıza direkt patates kızartması gelsin, işte o bildiğimiz klasik şekil bu. Bu daha kalın çubuklar tek başına garnitür olarak da harikadır ama aynı zamanda daha büyük küp kesimler yani dice yapmak için de ilk adımdır. Gördüğünüz gibi mutfakta her şey birbiriyle bağlantılı bir sistem aslında.
Tamamdır, malzemelerimizi kestik, hazırladık. Şimdi ne olacak? İşte şimdi ateşle dans etme zamanı. Yani pişirme bilimine giriyoruz. Ve burada karşımıza temelde iki ana yol çıkıyor. Suda pişirme mi yoksa kuru ısıda pişirme mi?
Bakın, bunlar gerçekten iki farklı dünya. Bir tarafta haşlama gibi suda pişirme yöntemleri var. Bunlar ne yapıyor? Malzemeyi böyle nazikçe pişiriyor, yumuşacık yapıyor ve lezzetlerin yavaş yavaş içine işlemesini sağlıyor. Öbür tarafta ise ızgara gibi, soteleme gibi kuru ısı yöntemleri var. Hah, işte asıl sihir burada başlıyor. Yüksek ısı, yiyeceğin yüzeyindeki şeker ve proteinlerle reaksiyona girip o hepimizin bayıldığı kahverengi çıtır tabakayı ve inanılmaz derin lezzetleri ortaya çıkarıyor. Yani seçeceğiniz yöntem yemeğinizin bütün karakterini baştan aşağı değiştiriyor.
Ve şimdi geldik şeflerin en büyük, en gizli silahına, soslar. Şunu hiç unutmayın, iyi bir sos en sıradan tavuk göğsünü bir anda ziyafete çevirebilir. Ya da basit bir makarnayı alıp bir şahesere dönüştürebilir. Peki nedir bu lezzet iksirlerinin sırrı?
Cevap çoğu zaman o kadar basit ki. Sadece iki malzemede gizli. Yağ ve un. Evet, yanlış duymadınız. İşte karşınızda roux, yani roux. Bu inanılmaz mütevazı karışım var ya, aslında sayısız sosun ve çorbanın bel kemiğidir. Sadece bu ikili sayesinde bildiğiniz akışkan bir sıvıyı alıp kadifemsi yoğun bir sosa dönüştürebilirsiniz. Mutfaktaki en temel ama belki de en güçlü araçlardan biri.
Roux'un asıl güzelliği ne biliyor musunuz? Pişirme süresiyle karakterinin tamamen değişmesi. Bakın şimdi, sadece 1-2 dakika pişirdiniz diyelim, unun çiğ kokusu gitti. İşte bu, beşamel gibi kremalı soslar için harika bir temel olan beyaz roux. Tavada biraz daha uzun tutarsanız rengi böyle samala döner, bu da sarı roux. Velute gibi daha zengin soslar için kullanılır. Ama eğer gerçekten sabredip rengi kahveye dönene, mutfağa fındıksı bir koku sarana kadar kavurursanız, işte o zaman Espagnole gibi etli, koyu ve zengin soslara o inanılmaz derinliği veren kahverengi roux'yu elde edersiniz.
İşte bu roux tekniği bizi Fransız mutfağının kalbine, yani 5 ana sosa getiriyor. Bu 5 sosu gastronomi dünyasının ana renkleri gibi düşünün. Hani nasıl kırmızı, sarı ve maviden sonsuz sayıda renk yaratabiliyorsanız, işte bu 5 temel sostan da neredeyse sonsuz sayıda farklı sos üretebilirsiniz.
Peki kim bu meşhur beşli? Hemen sayalım. Süt ve beyaz roux ile yapılan o kremsi harika beşamel. Açık renkli et veya tavuk suyuyla ve sarı roux ile yapılan kadife gibi pürüzsüz velute. Koyu renk et suyu ve kahverengi roux ile yapılan o zengin, derin lezzetli espanyole. Sonra yumurta sarısı ve eritilmiş tereyağının muhteşem birleşimi olan narin hollandez. Ve tabii ki hepimizin çok yakından tanıdığı domates sos.
Bu sistemin dehası da işte tam bu noktada ortaya çıkıyor. Basitliği ve esnekliği. Ana sosu bir tuval gibi düşünün. Üzerine sadece tek bir imza malzeme ekleyerek bambaşka bir sos yaratıyorsunuz. Mesela Hollandaise sosunu alın, içine biraz tarhun otu ekleyin. Alın size bir yernes sos. Beşamelin içine bolca parmesan peyniri rendeleyin. İşte karşınızda mornay sos. Gördünüz mü? Bu sistemle yaratıcılığınızın gerçekten hiçbir sınırı yok.
Ve işte her şeyin bir araya geldiği o sihirli an. Teknikten şahesere geçiş. Düşünün, doğru kesilmiş sebzeler, mükemmel pişirme tekniği ve son dokunuşu yapan o harika sos. Bu üç temel direk birleştiği zaman, inanın bana en mütevazı malzemeler bile unutulmaz bir ziyafete dönüşüyor.
Mesela şu meşhur Cafe de Paris sosunu düşünün. Tarifi tıpkı Coca-Cola gibi büyük bir sır olarak saklanır ama işte asıl olay da bu. Evet, o özel tarif bir sır olabilir ama o tarifi mümkün kılan temel teknik, yani tereyağını, otları ve baharatları birleştirip bir sos yapma tekniği var ya, o bir sır değil ve işte bu bilgiye sahip olmak herhangi bir gizli tarife sahip olmaktan kat kat daha değerli.
Bence bugün öğrendiğimiz en önemli ders de bu. Mutfakta gerçek ustalık tarif defterlerini ezberlemekten geçmiyor. Gerçek ustalık neden ve nasıl sorularının cevabını bilmekten geçiyor. Bu temel tekniklere hakim olduğunuz an artık tariflere mahkum değilsiniz demektir. O andan itibaren tarifleri yorumlar, geliştirir, hatta kendi tariflerinizi yaratmaya başlarsınız. İşte özgürlük bu.
Artık mutfağın temel yapı taşları elinizde. Bıçak tekniği, ısı kontrolü ve sos bilgisi. Bu üçüyle inşa edebileceklerinizin gerçekten bir sınırı yok. O zaman soru şu: sizin yaratacağınız ilk şaheser ne olacak?